Mekan zaman tarafından eskitiliyor. Zaman eskiten de bir şey var mı onun üzerinde? Yani mekanın üzerine atılmış bir ağ gibidir zaman. Onun üzerinde başka bir ağ, hepsini birden kaplayan bir şey var mı? Yani ya ben dinleyiciler böyle bir suale gerek var mı diyebilir ama yani fikir adamının kafasına bu da takılabilir. Bu da bir ihtimaldir yani. Var mıdır yok mudur? Oraya da girip şöyle bir yoklayıp çıkayım diyebilir. Bunu da hemen itiraz etmemek lazım. Böyle bir şey.
E, sorumuz bu.
Merak. Evet.
Aslında şöyle yaklaşabiliriz. E, bu soru sorulduğuna göre buna da bir e, önce sorunun çıkma kaynağına dönebiliriz. Niye böyle bir sual var diye. Ben e, şöyle yaklaşabilirim diye düşünüyorum. Mesela e, şurayı mekan düşünelim.
Evet.
E, hatta <laughs> elimdeki bu soda şişesini de <laughs> şey yapalım, insan kabul edelim.
Evet.
Yani mekan, mekana bağlı insan.
Evet.
Ve mekanın üstünde bir ağ var. Buna biz zaman diyoruz.
Hı hı.
Zamanın üstünde de zamanı tüketen, hani zaman mekanı tüketiyor, eskitiyor.
Evet. Hı hı.
E, zamanı da tüketen bir şey var mı?
Evet.
E, hatta soran arkadaş işte bunu e, stabilizasyon veya entropi gibi e, fiziki hadiselerle acaba e, yorumlayıp böyle bir şey mümkün mü diye sormuş.
Evet.
Bense burada şöyle bakabiliriz diye düşünüyorum. Mekan dediğimiz gibi insan, mekan üstünde zaman, zaman bütün bunların hepsini eskitiyor.
Evet.
Ee, aslında zamanın üstünde zaman eskiten bir şeyin kanaatimce olmaması lazım ama bu soru şöyle çıkmış olabilir. Şimdi zaman mekanı eskitiyorsa, zaman en nihayetinde son bulacaksa, eğer düz bir çizgi gibi kabul edersek, e, son bulması için zamanı da eskiten bir şeyin olması gerekiyormuş gibi düşünülebilir.
Evet.
Bu da e, entropi gibi veya işte fiziki diğer hadiseler, yani stabil, e, kısacası e, sabitlik, yani stabilizasyon, Türkçe olarak tam nasıl söyleyebilirim?
Hmm.
Stabilizasyon diyeyim yine.
Evet.
Stabilizasyon veya onun zıttı şeklindeki hareketine kaos.
Va- varlı- varlığını koruma gibi bir şey mi diyeceğiz?
Yani var olan düzeni muhafaza etme.
Muhafaza. Evet. Onun gibi bir şey kastediyor.
Evet, o şekilde söyleyeyim.
Evet.
E, veya kaos, yani kargaşa veya işte şey e, enerjisinin infilak edişi diyeyim.
Evet.
O şekilde ifade edeyim. İnfilak edişiyle zamanın tekrardan şu olması, tükenmeye veya eskimeye veya işte mekan gibi yok olmaya başlaması gibi bir şey söz konusu mu? Yani bu stabilizasyon veya entropi gibi hadiseler, güçler acaba zamanı şey yapıyor mu? Hmm, eskitiyor mu? Buna ben şöyle e, kanaatimce cevap verebilirim. Yani öyle konuşuyoruz hani.
Evet.
Şimdi bu söylemiş olduğum şeyler de mekana ait.
Evet.